Evren bazen avaz avaz bağırmaz da sessizce fısıldar. Karanlıkta soluk bir pırıltı, bir yörüngede ince bir sapma, ışık olmaması gereken yerde belli belirsiz bir ışıltı. Ancak o fısıltılar bildiğimizi sandığımız her şeyi kökünden sarsabilir. Üç Atlas'ta tam da böyle bir şey yaşandı. Aylardır gökbilimciler on adet anomalinin tümünü katalogladıklarını, bu sayının doğal açıklamaların sınırlarını zorlayacak kadar uzun olduğunu düşünüyordu. Ama şimdi bu sayı on ikiye çıktı. İki yeni işaret, modelde iki yeni çatlak ve bir zamanlar doğaüstü ihtimaline dudak büken bilim insanlarının şimdi birdenbire dik oturup ekranlara hayret ve endişe karışımı duygularla bakmalarına neden olan iki yeni gerekçe. Ve bu bulgularla birlikte gelen görüntüler, Neos'tan, Tayland'daki, New Mexico'daki, Avrupa'daki teleskoplardan gelenler. Bunlar sadece büyüleyici değil, aynı zamanda rahatsız edici. Çünkü imkansız olduğu düşünülen bir şeyi gösteriyorlar. Aşırı stres altında olmasına rağmen birden fazla yöne jetler püskürten, devasa kuyruklar oluşturan, doğasına aykırı bir tutarlılıkla hareket eden, tamamen sağlam kalan, sıradan bir kuyruklu yıldız gibi parçalanmayan, dağılmayan bir cisim. Ve Avi Loeb bile olasılık ölçeğini artırıp bunu akıl sır ermez bir düzeye taşıdığında gökbilim dünyası nefesini tutar. Çünkü üç Atlas'ta az önce öyle bir şey yaşandı ki herkesi şaşkına çevirdi. üç Atlas'ın yeni görüntüleri gelir gelmez gökbilimciler anında anladı. Bu gizemin yeni bir evresine giriyorduk. Neos'tan gelen on yedinci Kasım tarihli görüntü tek başına deneyimli bilim insanlarını bile tedirgin etmeye yetti. Bu sadece güzel bir fotoğraf değildi. Bu adli bir portreydi. Yan yana duran, sıkı, sarsılmaz, bozulmamış, kırılmamış bir çekirdeği gözler önüne seren eş yükselti çizgileri haritası. Sağ panelde kırktan fazla yoğunluk seviyesi, çekirdeğin yapısını aşınmayı reddeden bir dağın topografik haritası gibi işlemekteydi. Bu kadar termal ve mekanik stres altında bir kuyruklu yıldızın bütünlüğünü koruduğunu görmek bile başlı başına tuhaf. Ancak yeşil tonlardaki görüntü, sarı renkte parlayan, manyetik alan yapılarına benzeyen eş merkezli halelerle çevrili çekirdek, komayı nadiren gözlemlenen bir şekilde şekillendiren güçlere işaret ediyordu. Düzenli, yapılı, sanki görünmez ellerle bir arada tutulmuş gibi duruyordu. Bu arada Tayland'dan gelen on beşinci Kasım tarihli görüntüde kuyruklu yıldızın tek bir kuyruğu değil, belirgin bir güneşe doğru kuyruk olan anti kuyruk da dahil olmak üzere birden fazla kuyruğu olduğu görüldü. O kadar nadir ve geometrik olarak o kadar talepkar bir özellik ki varlığı bile beklentilere meydan okuyor.
Ve sonra hepsinden çarpıcı görüntülerden biri geldi. New Mexico'dan Satoru Marata'nın sekiz inçlik teleskop kompoziti. Mütevazı bir teleskop ama ortaya çıkardığı şey anıtsaldı. Güneşe doğru ve ondan uzağa aynı anda püsküren jetler. Simetrik ama kaotik, patlayıcı ama kontrollü, narin ama şiddetli. Bunlar ölen bir kuyruklu yıldızın görüntüleri değildi. Bunlar, çoktan parçalaması gereken kuvvetlere karşı direnen, doğal bir cisim gibi davranmayı reddeden bir şeyin görüntüleriydi. Haftalarca araştırmacılar, üç Atlas'ın on anomalisini, yani doğal bir yıldızlar arası kuyruklu yıldızın beklenen davranışından on sapmayı takıntı haline getirdiler. Ama şimdi anomali listesi büyüdü. Az buz değil, bu nesneyi doğal ile yapay arasındaki sınıra itecek kadar. Avi Loeb sayfasını güncelleyerek iki yeni anomali belirledi ve toplam sayıyı on ikiye çıkardı. Ve bu yeni anomaliler sadece gizemi artırmakla kalmıyor, adeta patlatıyordu. İlki jetlerin yönelimiyle ilgili. üç Atlas, doğal olarak sürdürülebilmesi için gülünç derecede büyük bir güneş gören yüzey alanı gerektirecek yönlerde sütunlaşmış malzeme akışları yayıyor, matematik anında çöküyor. İkinci anomali ise bu jetlerin astronomik mesafeler boyunca gösterdiği tutarlılıkla ilgili. Kuyruklu yıldız her on altı virgül on altı saatte bir dönmesine rağmen bir milyon kilometreden fazla mesafede düz, sabit ve sütunlaşmış kalıyorlar. Tüm mantığa göre dönüş bu jetleri spirallere veya geniş eğrilere dönüştürmeliydi. Aksine kalem inceliğinde ve sarsılmaz kalıyorlar. Loeb bunu açıkça dile getirdi. Bu davranış güneş kaynaklı süblimasyon ile tutarsızdır. Ve o bunu söylerken satır aralarında başka bir şey, yerinden oynatacak kadar büyük bir şeyi ima ediyor. Başından beri üç Atlas, doğal kategorisine rahatça sığamayacak kadar büyük, hızlı ve kimyasal olarak garipti. Ama şimdi bu anomalileri yan yana dizdiğimizde tablo daha da uç noktalara ulaşıyor. Çekirdeği, önceki iki yıldızlar arası cisim olan Oumuamua'dan yaklaşık bir milyon kat, Borosov'dan ise on kat daha büyük kütleye sahip. Bu durum tek başına onu olasılığın aşırı uç noktalarına yüzde sıfır virgül birden daha düşük bir ihtimale yerleştiriyor. Ancak araştırmacıları rahatsız eden sadece kütlesi değil, o kütlenin neyden oluştuğu. Kuyruklu yıldız, demirden çok daha fazla nikel içeriyor. Bu, kuyruklu yıldızlarda neredeyse hiç rastlanmayan ve asteroidlerde son derece nadir görülen bir durum. Nikel ve demir doğada, özellikle de çarpışmalarda birlikte bulunur. Ancak tek başına nikel, işte bu endüstriyeldir, bu yapaydır. Loeb daha da ileri gitti. Nikel siyanür oranının şimdiye kadar gözlemlediğimiz her şeyin kat kat ötesinde olduğunu belirtti. Bu, nadir veya alışılmadık olmaktan ziyade neredeyse imkansız bir durumdu.
Buna, bilinen hiçbir kuyruklu yıldızın sergilemediği aşırı negatif polarizasyonunu eklediğinizde, gökbilimcilerin tanık oldukları şeyi tanımlamak için terim bulmakta neden zorlandıklarını anlamaya başlarsınız. Bu sadece tuhaf bir kuyruklu yıldız değil. Bu, evrenin istatistiksel ve kimyasal normlarını bildiğimiz şekliyle ihlal eden bir şey. Üç Atlas sadece kimyasal ve fiziksel olarak tuhaf olsaydı bu bile yeterli olurdu. Ama yörüngesi de yanlış. Geriye dönük yörüngesi gezegenlerin hareket yönünün tersine hareket ediyor. Yine de ekliptik düzlemle yaklaşık beş derecelik bir doğrulukla hizalanıyor. Bu, alışılmadık olmanın ötesinde. Yapay bir hassasiyet ve zamanlaması daha da tuhaf. Cisim, Mars, Venüs ve Jüpiter'in on milyonlarca kilometre yakınından neredeyse imkansız denilecek bir eşzamanlılıkla geçti. Müzik Loeb, olasılığı sıfır tam binde beş olarak hesapladı. Daha da rahatsız edici olan ise günberi konumundayken görünmez olması. Güneşe en yakın geçişi dünyadan gözlemlenmesini imkansız kılan bir açıyla gerçekleşti. Başka bir deyişle, müzik cisim, dünyanın onu izlemek için en iyi şansa sahip olacağı anda güneşin ardına kayıverdi. Belki bir tesadüf. Ama bunu anomali listesiyle birleştirdiğinizde tesadüf kelimesini yüksek sesle söylemek bile güçleşiyor. Kuyruklu yıldızların en belirleyici özelliklerinden biri sudur. Buz halindeki suyun süblimleşmesi onların aktivitesini tetikler. Ancak üç gözlü Atlas bu kuralı da çiğniyor. Kuyruğunda kütlece yalnızca yüzde dört su bulunuyor. Bu düzeyde aktivite gösteren bir kuyruklu yıldız için imkansız derecede düşük bir değer. Ve günberi yakınındaki parlaklığı kaydedilmiş herhangi bir kuyruklu yıldızdan daha hızlı arttı. Hızlı değil, çok hızlı değil, veri tabanındaki bilinen tüm kuyruklu yıldızlardan daha hızlı. Ve bir de rengi var, koması güneşten daha mavi oldu. Kuyruklu yıldızlar bunu yapmaz. Mavi tonlar bazen belirli koşullar altında ortaya çıkar, ancak bu kaydedilmiş herhangi bir spektrumun ötesindeydi. Yine sayılar, müzik doğal açıklamaları dayanma noktasına kadar zorluyor. Başka önemli bir anomali ise kütle çekimsel olmayan ivmelenmesi. Yani üç gözlü Atlas üzerinde yalnızca kütle çekimiyle açıklanamayan bir itme. Bu ivmelenme, kuyruklu yıldızın kütlesinin yüzde on beşini yani beş milyar tondan fazlasını müzik kaybetmesini gerektirirdi. Ancak bunu haklı çıkaracak hiçbir enkaz bulutu, müzik mevcut değil. Bu anomali esasen doğrulandı ve bu, modellerimizin simüle edemediği şekillerde cismi iten bir şeyler olduğu anlamına geliyor. Kuyruklu yıldızlar püskürmeler nedeniyle ivmelenebilir. Evet, ancak büyük bir koma genişlemesi göstermeden olmaz, kanıt olmadan, iz bırakmadan olmaz. Üç gözlü Atlas temizce, sessizce, enkaz bırakmadan ivmeleniyor. Bu doğal bir davranış değil, bu başka bir şey. Tüm bunların en tuhaf ironisi bir karşılaştırmadan geliyor.
Atlas sistemi tarafından keşfedilen başka bir kuyruklu yıldız C iki bin yirmi beş K bir yakın zamanda Güneş'in yakınından geçti ve parçalandı. Aşırı ısı ve stres altında doğal bir kuyruklu yıldızın davranması gerektiği gibi davrandı. Çok sayıda enkaz parçası, toz bulutları, yapısal çöküş. Ancak üç gözlü Atlas, eşit veya daha kötü koşullar altında müzik sağlam, kırılmamış, sarsılmamış, kusursuzca bütün kaldı. Eğer bu sadece bir fizik meselesi olsaydı, her iki kuyruklu yıldız da benzer şekilde davranmalıydı. Ama davranmıyorlar. Biri bir kuyruklu yıldız gibi davranıyor. Diğeri ise güneşe dayanacak şekilde tasarlanmış bir şey gibi davranıyor. Tüm dünya NASA'nın verilerini beklerken, müzik A B D hükümetinin kapanması nedeniyle kırk üç gün boyunca her şey karardı. Mars keşif yörünge aracı, yüksek çözünürlüklü kamerasıyla üç gözlü Atlas'ın görüntülerini çekmişti ancak yayınlanması donduruldu. Şimdi kapanma sona erdiğine göre bu görüntüler yayınlanabilirdi ancak elimizde hala hiçbir şey yok. Bu arada E S A, ExoMars'ın Tegos'unu kullanarak yörüngeyi hassaslaştırdı ve cismin dünya için hiçbir tehdit oluşturmadığını doğruladı. Ancak bu, gizemi daha da derinleştiriyor. Eğer zararsızsa neden bu gecikme? Neden bu sessizlik? Neden bu belirsizlik? Ve cismin davranışlarının açıklanması giderek imkansız hale geldiği bir anla neden bu kadar uyumlu? Tek bildiğimiz bu. Üç gözlü Atlas hareket etmeye devam ediyor. Görüntüler netleşmeye devam ediyor. Anomaliler büyümeye devam ediyor. Ve cisim yaklaştıkça evren, çok az kişinin yüzleşmeye hazır olduğu bir gerçeği gün yüzüne çıkarmaya başlıyor. Gördüğümüz her şeyi, görüntüleri, anomalileri, çelişkileri, sessizlikleri, tuhaf fiziği, imkansız tutarlılığı, müzik bir araya getirdiğimizde üç gözlü Atlas'ın hikayesi bir kuyruklu yıldız hikayesi olmaktan çıkıp çok daha rahatsız edici bir şeye dönüşüyor. Müzik, evrenin bize beklemeyi öğrettiği hiçbir şekilde davranmayı reddeden bir cismin hikayesi. Çünkü kuyruklu yıldızlar parçalanır, kuyruklu yıldızlar bozulur, kuyruklu yıldızlar aşırı ısı altında tutarlılıklarını kaybederler. Kuyruklu yıldızlar dönerken bir milyon kilometreden fazla mesafede sabit kalan kalem inceliğinde püskürmeler yapmazlar. Kuyruklu yıldızlar, müzik, rafine nikel alaşımlarını taklit eden kimyasal izler üretmezler. Kuyruklu yıldızlar, müzik olasılıkları hiçe sayan bir hassasiyetle yörüngelerini gezegen yörüngeleriyle hizalamazlar. Kuyruklu yıldızlar güneşten daha mavi parlamaz, enkaz bırakmadan ivmelenmez veya varışlarını müzik birden fazla gezegenin konumlarıyla eşzamanlı kılmazlar. Bu, burun çekme sesi Kuyruklu yıldız davranışı değildir. Bu başka bir şey. Ölçebildiğimiz ama henüz açıklayamadığımız bir şey. Ve müzik herkesi şaşkına çeviren tek bir anomali değil. Her biri kendi başına olası olmayan ancak bir araya gelerek artık göz ardı edemeyeceğimiz bir örüntü oluşturan on iki anomalinin birleşimi. Müzik, var olmaması gereken bir boyut ve kütle, doğaya aykırı bir nikel içeriği, egzotik kimyayı bile zorlayan bir su eksikliği, retrograd, ters yönlü, ancak kusursuzca hizalanmış bir yol, neredeyse tam olarak güneşe dönük bir karşı kuyruk. W V sinyallerinin kaynağıyla eş zamanlılık, kaydedilmiş herhangi bir kuyruklu yıldızdan daha hızlı bir parlaklık, enkaz bulutu olmaksızın yüzde on beş kütle kaybı ivmelenmesi, onları sarmalara dönüştürmesi gereken bir dönme desenine rağmen uzayda düz bir şekilde ilerleyen müzik püskürmeler. Ve şimdi on birinci ve on ikinci olmak üzere iki yeni anomali, bilim camiasını bu cisimle ilgili derinden, temelden yanlış bir şeyler olduğunu kabullenmeye zorluyor. Bunlar rastgele sapmalar değil, bunlar sistematik ihlaller. Otorite sesleri bile ortalığı yatıştıramıyor. Elon Musk'ın nikel anomalisini açıklama çabası, bilinen jeolojiye, bilinen kuyruklu yıldız bileşimine, bilinen astrofiziksel gerçeklere aykırı düşüyor. En parlak zihinler bile üç gözlü atlası doğal sınırlar içine sığdırmaya çalışırken tökezliyor, sanki cismin kendisi açıklamalarımıza direniyormuş gibi. Ve bir de sessizlik var. kırk üç günlük NASA kapanmasının kilit görüntüleri geciktirmesi. Müzik, M I R verilerinin devam eden yokluğu. Üç gözlü atlası her zaman kolay, müzik, gözlem sınırının hemen ötesine yerleştiriyor gibi görünen tuhaf zamanlama. Bu bile hikayenin bir parçası haline geliyor. Gizlemek istediği kasıtlı bir şey olduğu için değil müzik. Ama bu nesneyi her anlamaya çalıştığımızda ışık hüzmesinden geçen toz gibi elimizden kayıp gitmesi hissini pekiştirdiği için. Ve çoğu insanın müzik yavaş yavaş farkına varmaya başladığı şey de tam olarak bu. üç i Atlas bir kuyruklu yıldız gibi davranmıyor. O bir soru gibi davranıyor. Yıldızlar arası uzaya fırlatılmış, güneşimizden daha yaşlı, buz, nikel, siyanitler ve müzik çelişkilerle sarılmış bir soru. Yıldızlar arası, müzik ziyaretçiler hakkında bildiğimizi sandığımız şeylere olan güvenimizi sarsan bir soru. Evrenin uçsuz bucaksız, kadim müzik ve dünyanın kendisinden daha yaşlı cisimlerle dolu olduğunu bize hatırlatan bir soru. Zarif, güzel, matematiksel olarak müzik, kusursuz modellerimizin bu denli tuhaf, bu denli kadim, bu denli farklı bir şey için yetersiz kalabileceği olasılığıyla yüzleşmeye bizi zorlayan bir soru. Peki, bu bizi nerede bırakıyor?
Tam da insanlığın bu gibi anlarda her zaman olduğu yerde, bilmeze bakarak, anormallikleri bir araya getirerek, gürültünün içinde anlam duymaya çalışarak. Eğer üç I Atlas önümüzdeki bir ay içinde doğal bir şekilde davranırsa hikaye sakinleşir. Ama eğer sağlam kalırsa, eğer her kurala meydan okumaya devam ederse, o zaman Avi'nin sözleri her zamankinden daha gür yankılanacak. Onun doğal bir kuyruklu yıldızdan daha fazlası olduğunu düşünmek zorunda kalabiliriz. Ve bu ihtimal ister dehşet verici isterse sadece müzik hayranlık uyandırıcı olsun. Artık tartışmanın bir parçası. Kim isterse istesin, kim istemezse istemesin. Eğer bu analiz üç i Atlas'ın gerçekten ne kadar müzik tuhaf olduğunu gözlerinizin önüne serdiyse sessizce ayrılmayın. Abone olun çünkü bir sonraki güncel bilgi, müzik, bu nesne hakkında bildiğimizi sandığımız her şeyi değiştirebilir. Bu videoyu beğenin ki daha fazla müzik kişi bu anormalliklerin ardındaki gerçeği görebilsin. Ve yorumlarda bana söyleyin, sizce üç i Atlas doğal mı yoksa tamamen eşi benzeri görülmemiş bir şeye mi tanıklık ediyoruz?